Suriye'nin İsrail sınırındaki Kuneytra'da 2018'de Esad rejimiyle uzlaşı imzalayan eski muhalif grup Liva-i Nukba komutanı Ebu Cafer Memtene, emrindeki 400 silahlı kişiyi Hafter'in saflarında para karşılığında savaştırma konusunda Rusya ve rejim güçleriyle anlaştı. Anlaşmaya göre Kuneytralı söz konusu savaşçılar kısa süre içerisinde Suriye'de Rusya'ya ait kamplarda hızlandırılmış eğitimden geçecek. Ruslardan aylık yaklaşık 1000 dolar maaş alacak savaşçılar eğitimlerinin ardından Libya'ya gönderilecek. ABD'li şirketten Rus şirkete Libya teklifi. Öte yandan ABD merkezli Intercept sitesinin haberine göre ülkenin sicili bozuk Blackwater güvenlik şirketinin kurucusu Erik Prince, Libya'nın Birleşmiş Milletler nezdindeki meşru yönetim Ulusal Mutabakat Hükümeti güçlerine karşı Hafter saflarında paralı askerleri savaşan Wagner grubuna destek olmayı teklif etti. Wagner grubu teklifi reddetti. Görüşmelere yakın 3 ayrı kaynağa dayandırılan haberde, aynı zamanda Amerikan Eğitim Bakanı DeVos'un kardeşi Erik Prince, Wagner grubunun aralarında Libya'nın da yer aldığı Afrika ülkelerindeki faaliyetlerine destek olma teklifini sundu. Ancak Wagner grubunun söz konusu teklifle ilgilenmedikleri yanıtı verdiği öne sürüldü. Habere konuşan Prince'in bir avukatı ise söz konusu iddiaları reddetti. Wagner ABD'nin yaptırım listesinde. Haberde Rusya'nın Kırım'ı ilhakı sonrası Ukrayna'nın doğusundaki faaliyetler nedeniyle Amerikan Maliye Bakanlığı'nın yaptırımlar listesinde yer alan Wagner grubu yönetimiyle iş yapma çabasının Prince'i yasal zorluğa sokabileceği anlatıldı.